Şu sıralarda işlerimiz bozuk. Bir oraya ateş ediyoruz, bir buraya ateş ediyoruz. Normal bir konuşmamız yok. Hep icraat, hep ölüm, hep kan. Öyleyiz yani.
Özel hayatınız yok mu Onur Bey?
Özel hayatım vardı. Kulüpten bir tane kadın aldım. Güzeldi, hoştu. O da bana yamuk yaptı. Ben yamuk yapılacak insan mıyım? Ona da sıktım. Şu anda sakat geziyor. Kimse de bakmıyor. Mekanın birinde dansöz vardı. Hoşuma gitti. Masama çağırdım oturalım diye. İki muhabbet edelim diye. Geldi, kendini acındırdı, acındırdı. Çok da güzel bir bayandı. Aldım, ev tuttum. Altına arabasını aldım. Faturalarını ödedim. Cebine parasını koydum. Parayı gördükten sonra şımarmaya başladı. Altına arabasına kadar aldım. Ne yaptı biliyor musun? Beni başkasıyla aldattı. Eve bir girdim, bir baktım iki kişiler. Adam almış eve. Ben şerefsizlik yapılacak bir insan mıyım? Oracıkta ikisinin de kafasına sıktım.
İyi yaptın Onur abi.
Hak etti. Biz yanlış yapılacak insan değiliz. Hak edenin de hakkını her türlü veririz. Evelallah. Tabii ki o arada yanlış yapanlar bitmiyor. Bizde çatışmaya kalkan bir grup vardı. Onların da hepsini öldürdük. Hiçbir tanesi sağ kalmadı. Onları ölmüşlerine kavuşturduk.
Yunus'un selamı var.
Emir, bundan sonraki hareketlerine dikkat et. Bedelini ağır ödersin. Karşındakiler çocuk değil. Hepsi birer azılı katil. Yoksa faturası hepimiz için çok ağır olur.
Şimdi gençler, eskiden internet yoktu. Böyle herkesin elinde bir tane cebinde telefonu da yoktu. Bizler birbirimizle telefonla, santralla bağlayarak ulaşmak zorluk içindeydik. Bizler de birbirimizle irtibat kurabilmek, birbirimizden bir alışveriş yapacağımız zaman birbirimizi tanıyabilmek adına ben bu yüzlüğümü, bu yüzlüklerin her biri herkesin kendisinin imzasını taşır. Çünkü burada bu yüzlüğün üstünde isim ve soyad vardır. Herkesin ismi soyadı bellidir. Ben bu yüzlüğü yanımda çalışanla sana gönderdiğim zaman veya sana gönderdiğim zaman ben senden silah da istesem bu yüzlük geldi mi yerine getirirsin. Mermi de istesem bana yerine getirirsin. Paraya ihtiyacım varsa bu yüzlüğü getiren abi senden 10 bin lira, 100 bin lira istiyor derse sen o parayı bulup bana o arkadaşa verir, o arkadaş bana getirir. Bu yüzlükler bir imzaydı, bir Sözdü. Bu nedenle biz bu yüzükleri belli başlı 10-15 arkadaş kendi aramızda yaptırdık. Bunu yapan da İstanbullu bir Yahudi usta. Çok değerli bir usta yaptı. Teşekkür ederiz. Ve biz bu yüzükleri Türkiye'nin her yerine hangi arkadaşımız varsa gönderirdik. O arkadaşımız, gelen arkadaşımız sigara kaçakçılığı yapıyorsak sigara getirirdi. Eğer mermi kaçakçısıysa mermi getirirdi. Silah kaçakçısıysa silah getirirdi. Paraya ihtiyacı olan bir arkadaşsa yüzüğünü gönderdiği an o arkadaşın parası gelirdi. Yani bu yüzükler bütün kendi camiamızda, arkadaş camiamızda bu şekilde 80'li yıllar, 70'li yıllarda bu şekilde bu yüzüklerle birbirimizle haberleşiyorduk, birbirimize gidiyorduk.
Peki dayı, bu yüzük olayında miras olarak bırakıyor muydunuz sizden sonrakilere?
Şimdi bu yüzüklerden benim eski ortağım öldü. Allah rahmet eylesin, Bahattin Çelik. Onun yüzüğü oğluna hediye kaldı. Onun oğlunda halen oğlu kullanmakta. Ama devir de değişti. Artık o amaçla bu yüzükler kullanılmıyor. Ama miras olarak oğlu bu yüzüğü takıyor, kullanıyor. Fakat bizim zamanımızdaki gibi amacıyla kullanılmıyor. Şimdiki telefon o işleri görüyor. Şu an siz şanslısınız. Sizler şanslı nesilsiniz. İnternetiniz var, telefonunuz var. Öyle görüyorsunuz. Ama biz o zamanın şartlarında mağdurduk. Bu şekilde haberleşiyorduk. Tabii ki miras olarak da ölenler ailelerine bıraktı. Çocukları da bu yüzüğü takan arkadaşlarımız var.
Dayı, bu yüzük olayı ortadayken eskiden sizin zamanınızda bu yurt dışından gelen kaçak silahlar, uyuşturucular vesaire, mesela yurt dışından gelen yabancı insanlarla nasıl anlaşabiliyordunuz?
Şimdi biz o devirde kaçakçılarla her böyle Türkiye çapında belli başlı kaçakçılar vardı. Mesela Yunanistan'dan Apostol Türkiye'ye silah mermi getiriyordu. İtalya'dan bir arkadaş vardı, silah mermi getiriyordu. Fakat bu arkadaşlar bu silahı direkt bir kişiye verirdi. Bir tek seni tanır veya bu arkadaşa mermiyi indirir. Biz direkt bu arkadaştan çalışırdık. Yani hiç yabancıyla muhatap olmazdık. Yabancılar bir kişiyi tanır, her türlü alışverişini tek kişiyle yapardı. O nedenle de biz bir kişiyi tanırdık. O da yerli içimizden biri olurdu. O arkadaş, biz ondan malı alırdık, ondan verirdik. O şekilde dönerdi.
Dayı, yabancılar kendi Türkiye'de yaşayan yabancı arkadaşlarına verdiği zaman bu silahları, mermileri o yabancıların burada satmasına izin veriyor muydunuz?
Her bölgede bir tane yerli vardı. Yabancı kendi başına tek başına silah satamazdı.
Veya mermi getiremezdi. Çünkü Türkiye'ye girmesi için ya gemiyle gelecek ya da bir takım eski balıkçı gemileriyle İtalya'ya gidilirdi. İşte Yunanistan'a gidilirdi. Balıkçı gemilerine yüklenirdi, gelirdi bunlar. İstanbul'a inerdi. Yeğenim, dünya nereden nereye geldi? Daha da bundan sonra nereden nereye gideceği sizler de göreceksiniz. Dumanla haberleşmeden, yüzlükle haberleşmeden şimdi geldik teknolojiye. Teknolojiyle haberleşiyorsunuz. Yarın bunun daha neleri çıkacak, neleri olacak, daha daha neler olacak. Her şey de güzel olacak.
Emir Bey, bu suç örgütüne dahil olduğunuzu biliyorum.
Neyle itham ettiğinizin farkında mısınız Sayın Savcım? Biz kendi halinde birer iş adamıyız. Suç örgütüyle falan ne işimiz olur?
Arkadaşınız Murat Bey şu an nerede?
Arkadaşım değil Sayın Savcım. Nerede olduğunu da bilmiyorum. İlgilenmiyorum da.
Şu an içeride. Ve muhtemelen buradan çıkabilmek için bizimle işbirliği yapacak. Ve işbirliği yaptığı zaman siz de yanacaksınız.
Eğer içerideyse bir suçu var demektir. Adalet yerini bulmuş. Biz kendi halinde devletine faydalı birer iş adamıyız. Ne Murat'ı bilirim ne bir başkasını bilirim.
Peki, şu tır olayıyla ilgili ne biliyorsun?
Haberlerden öğrendim. Bizim ürünlerimizi taşıyan bir firma. Ama bizim haricimizde birçok firmayla çalışan bir şirket kendisi. Ve biz de mal beyanında bulunduk zaten. Maddi zararımız var. Suç duyurusunda bulunduk. Adalet tecelli edip suçluların bulacağından şüphemiz yok.
Costa'yı tanıyor musun?
Hayır.
Telefon görüşmelerinizi dinliyorum. Uzun zamandır ikinizin görüşmelerini dinledim ve ne yaptığınızın farkındayım.
Telefon konuşmalarımızı dinlediyseniz genel olarak iş konuştuğumuzu, devletimize faydalı işlerin içerisinde olduğumuzu, vakıflara aktardığımız bütçelerin farkındasınızdır. Onun haricinde herhangi bir suçlama, herhangi bir ikazda bulunabileceğiniz bir konuşma geçmedi. Ne ben, ne adamlarım, ne de patronum tarafından.
Bunlar da toplumu etkileyecek büyük bir milli güvenlik sorunu. Bak neyin içinde olduğunu farkında değilsin.
Devletimizin suçluları bulacağından hiç şüphemiz yok. Misafir etmek istiyorsanız devletimizin bizi koruyup kollayacağından hiç şüphemiz yok. Güvenimiz sonsuz.
Bu öyle bir mafya çatışması değil. Bu büyük bir milli güvenlik sorunu ve sen bunun farkında değilsin. Bu gidişle sen de bizim misafirimiz olarak kalacaksın burada.
Selamünaleyküm dayı.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş geldin yeğenim.
Selamünaleyküm dayı.
Hoş geldiniz.
Müsaade var mı dayı?
Buyurun oturun gençler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi gençler, biliyorsunuz lokale bir tip geliyor. Bu tip para kaybediyor, kumar oynuyor, fazla kumar düşkünü. Bu demet demet parayla geliyor. Bu adam kazansa da kaybetse de umurunda olmuyor. Bu kardeş sizin yanınızda takıldığı konusunda benim yanımdaki kardeşlerim uyardılar. Siz de bu kardeşi uyarın.
Dayı bizde öyle bir adam yok yanımızda.
Kardeşim, benden hiç boş laf çıkmaz. Ben ne diyorsam o. Bu arkadaş sizin yanınıza takıldığı kesin. Bu adamın tipini sana tarif edeyim. Kendisi orta boylu, kel, hafif kirli sakallı. Daha doğrusu aynaya baktığında tecavüzcü Coşkun'u gör, onu gör. İkizi gibi benzer bir tip.
Galiba anladım dayı tarif ettiğin kişi. Biz onunla ilgili gereken neyse cezasını vereceğiz. Bizi uyardığın için sağ ol dayı, minnettarız sana.
Değerli kardeşlerim, her zaman buyurun gelin. Başımın üstünde yeriniz var. Zorda kalırsanız, çıkamadığınız şey olursa danışmak isterseniz buyurun gelin. Her zaman sizlere kapım açık. Gençleri seviyorum.
Dayı mekanında bizi ağırladığın için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Eyvallah dayı.
Kendinize iyi bakın.
Nasılsın İsmail?
Aynı abi abi. Devam.
Güzel. İşler ne durumda? Var mı bir sıkıntı?
Aynı abi. Her şey yolunda. Kırımda. Sıkıntımız yok. Sizler nasılsınız abi?
Eyvallah. Eyvallah iyiyiz. Var mı gelen giden? Soran, sıkıntı yapan?
Abi kim gelebilir? Allah aşkına. Kim gelebilir abi? Yunus abi nasıl?
Yunus abin iyi, aynı. İşlere devam ediyor. Bak İsmail. İşlerimiz bu ara çok yoğun. Sizleri boşladım sanmayın. Her zaman yanınızda ve arkanızdayım.
Estağfurullah. Sağ ol abi.
Keza Yunus abiniz öyle. Biz olduğumuz sürece kimse sorun yapamaz.
Bunun bilincindeyiz abi.
Biz nasılsak sen de öylesin.
Teşekkür ederim.
Biz yokken buralar komple sana emanet. Sen çevireceksin, sen yapacaksın.
Eyvallah abi, sağ ol.
Bir aksilik istemiyorum.
Asla.
Bu Murat ve adamları geliyor mu hiç?
Abi gelebilirler mi buraya? Buraya gelemezler abi. Almayız.
Gelemezler. Costa, şu Rus uyruklu olan.
Abi buralardan geçemez. Yani bu kadar net söylüyorum abi, buralardan geçemez.
Elini dışarı çıkarma İsmail çok fazla. Oradan çıkma.
Tamamdır hocam.
Bu ara çok baskı altındayız İsmail. Bir taraftan devlet, bir taraftan ne ediyor belirsiz mafya zorluyor. Baş edemezler. Suçlamalar var ama alt edemezler bizi. Sana da geleceklerdir mutlaka sorguya.
Sıkıntı yok abi, bizim mekan belli. Biz buradayız.
Bu savcı kadın sana ne sordu tam olarak? Bir şeyler söyledi mi?
Abi çok bir şey belli ettirmedik ama yani burayı da biraz sıcak buldular. Ağırladık. Çayları, kahveleri, her şeyle ilgilendik. Yanında bir bayanla geldi ama kim olduğunu tam kestiremedik. Biraz esrarengiz bir kadındı. Biraz böyle çakar gibi oldu da sonradan toparladık abi. İlgi alakayla. Sıkıntı yok yani o konuda da.
Biz baş ederiz bunlarla, sorun değil İsmail. Ama senin ve yanındakilerin üzerine çok geleceklerdir. Sizden sakınlıkla pot kırmanızı istemiyorum. Daha dikkatli ve tedbirli olmanız lazım.
Aslan.
Ben ve Yunus abin zor durumdayız. Diğer işlerle ilgileniyoruz. Burayı aksatmanı istemiyorum. Kim gelirse gelsin tedbirli ve düzgün olman lazım.
Temkinliyiz abi. Tamamdır abi. Tamam. Tırları sıkanlar olmuş abi uzun namlulu silahlarla. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Savaş mı çıkarmaya çalışıyor abi acaba ya? Eskiden olsa abi hemen alırlardı ailesini, çoluğun çocuğu olanları. Bir şekilde çözülürdü abi. Ne yapmaya çalışıyorlar abi bunlar?
Bak İsmail, bu işler çok derin. Önceden olsa çözerdik. Ama bu Türkleri aşan bir iş. Tamamen yurt dışından gelen insanlar ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar. Bunlarla baş edeceğiz. Biz istemediğimiz sürece hiçbir şekilde alt edemezler bizi. Sadece zorluyorlar. Bir taraftan devletin baskısı bizi sıkıntıya sokuyor. Ama önce içimizdeki köstebeklerden arınmamız lazım. Sana dediğim gibi sen kendine ve yanındakilere dikkat edeceksin.
Her zaman abi.
Buralar sana emanet. Ben ve Yunus abin gerekeni yapıyoruz zaten. İlk işimiz yurt dışından gelen insanları soyutlamak. Evet, zararlarımız var ama karşılanmayacak şeyler değil. Sizden tek istediğim kendinize dikkat etmeniz. Ve buraya kim gelirse gelsin. Hiçbir şekilde kumar oynatmanı istemiyorum.
Asla abi. Asla. Asla.
Gençler gelsin. Kapıyı açın. Aç olan olmayan herkese kapı açılacak burada. Yardımcı olacaksınız.
Öyle de yapıyoruz abi.
Ama illegal işlere girmenizi istemiyorum.
Tamamdır abi.
Burası güzel ve rahat bir yer. Bunu aşmayın sakın.
Tamamdır abi.
Bahisçi, baskı, dövüş, organizasyon. Bunun sohbetinin dahi burada geçmesini istemiyorum. Geçerse seninle bozuşuruz.
Emrindir abi. Abim bu saç örüklü kız da hoca, spor hocası. Buralar takılıyorlar ama gezemiyorlar mekanların içine. Ama hep buralardalar abi.
Onların bilgisini aldım. Senin haricinde diğer mekanları da göz gezdirmişler. Var bunun içinde bir şey de takip ettiriyorum ben. Yakındır, kokusu çıkar. Çevredeki esnaflardan şüphelendiğin, içine sinmeyen bir şeylerin döndüğü kimse var mı?
Berber var abi. Berberde garip tipli insanlar geziyor. Hani biraz da artık haraç mı dönüyor, ne dönüyor bilincinde değiliz ama bizim kapının önüne falan görüyorlar. Her gün bir kavga, dövüş bir şeyler yaşıyoruz ama tam böyle bir büyük bir katliam olmadı daha.
Çocuklara söylerim, ilgilensinler. Neyin nesiymiş bir baksınlar bakalım.
Tamamdır abi.
Etrafımızda aykırı kimseyi istemiyorum.
Geçen gün abi tıraş olalım dedik. Arkadaşlar abi kenarda silahlar, biraz da teşkotikler de var tabi. Hemen rahatsız olduk çıktık ama hani bizim kapının önünde de yani bir hengamı çıkarmaya çalışıyorlar. Bunun da bilincindeyiz ama o silahları gördük yani mekanda, berberde. Bir hırgür dönecek yani buralarda.
Merak etme, halledeceğim ben o işi. Adamlara söylerim, bir takip etsinler bakalım. Neyin nesiymiş bu berber efendi.
Abi var mı bir isteğin? Ben bir müşterilerimize bakalım.
Sen işine bak İsmail. Eyvallah.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Vay be, berber efendiye bak sen neler dönüyor.
Abi yerleştirdiğim marangozhaneye gitmiyormuş. Adamlar öyle söyledi. Akşamları da eve gitmiyormuş.
Doğru mu bu? İş istedin, işe yerleştirdik. Bir gün dahi gitmemişsin. Bunun için mi yanımıza aldık seni? Bunun için mi destek çıktık sana? Bak kardeşim, ben senin iyiliğini istiyorum. Sen bize rahmetlinin emanetisin. Rahmetlinin biliyorsun ki bize çok iyiliği dokundu. Bunu daha önce sana söylemiştim. Fakat sen gereksiz işlerle uğraşıyorsun. Buraya kumar oynamak için mi geldin sen? Hem yardım istiyorsun benden. Gidiyorsun, karılarla kızlarla geziyorsun. Kumarhanelerde kumar oynuyorsun. Bu şekilde mi hayatını düzeltmek istiyorsun? Emanet olduğun için iyiliğini düşünüyoruz senin. Bu hatalarından ne zaman vazgeçmeyi düşünüyorsun?
Yerleştirdiğim marangoz işletmecisiyle de hiç ilgilenmiyormuş. Gitmiyormuş yani, adamlar öyle söyledi.
Hiç mi gitmedin marangoza? Bundan sonra kardeşi yanımızdan ayırmıyoruz. Gözümüzün önünde olacak hep.
Tamam abi. Ya bize ayak uyduracaksın ya da köyüne geri döneceksin.
Geç kalmayalım, kalkalım.